Herkese günaydın. Ben Ege. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabah 4'ten beri yolda değilim. Uyanığım. Sabah 6'dan beri de yoldayım. Şu an saat 7.30. Son trenimdeyim. Konuşamadım. Uykusuzluğun verdiği bir şey sanırım. Bugün Cotswolds köylerini gezeceğiz birlikte. Umarım çekebilirim. Nasıl bir tur olacağı konusunda hiçbir fikrim yok ama en iyi turlardan birini bulduk diyebilirim. Normalde Londra'dan giden turlar iki köy falan geziyor. Bu farklı bir yerden kalkan bir tur ve sanırım 6-7 tane köy gezeceğiz. Daha kapsamlı, daha güzel bence. Zaten tüm detayları da memnun kalırsam videonun sonunda paylaşırım. Bakalım nasıl bir gün olacak. Çok heyecanlıyım.
In Belgium and Holland.
Ve varış noktasına ulaştık. Turumuz bu muhteşem manzaralarla başladı.
Reddish one. That's Chipping Campden down in the valley, waiting for you to explore.
İlk durağımız Dovers Hill. Burası 17.
You'll be
yüzyılda Robert Dover tarafından düzenlenen Cotswolds Olympiad Games'e ev sahipliği yapmış tarihi bir tepe. Birbirinin kaval kemiğine vurma gibi değişik, anlamsız <laughs> bence oyunlar oynanıyormuş. Burası aynı zamanda İngiltere'nin en ünlü uzun mesafe yürüyüş rotalarından biri olan Cotswolds Way yürüyüş rotasının da başlangıç noktası. Ve geldik Chipping Campden'a. Şöyle bir evde yaşarım bak. Ama köye ne kadar dayanırım bilmiyorum. <laughs> Asıl köy evlerine gidiyoruz şimdi. Biraz evlerin olduğu bölüme geldik. Burada genellikle yeni evler var. Eski evlerden biri bu. Göstermek isterim. Çok güzel. Graham Greene diye birisi burada yaşamış. Bakar mısınız? Bir yazarmış. Kim olduğunu bilmiyorum. Bu benim cahilliğim. Bakmak istiyorum kim olduğuna. <laughs> Biliyorsan yaz aşağıya. Şöyleli yollar. Hep bu evler deli gibi satılıyor arkadaşlar. Bu mesela yeni ve satılıyor. Şaka gibi. Ay, ışığı çok güzel buranın. Benim yine bir kilise merakım. Bakalım girebilecek miyiz? Giremedik. Buranın nüfusu 2000'miş. Ve 120'si o girişte gördüğümüz okul var ya, kasabanın girişinde orada okuyormuş. Nüfus bu tamamen. Bitti.
Bakın burada evler ne kadar? Bu 950 bin. Şu 1 milyon 395. Bunu alırım daha iyi, malikane gibi. Bu 1 milyon 100 bin. Aa, bu da tatlı. 725 bin pound. Olabilir. Yani neden olmasın, var evler. Buradan ev almak isteyenlere duyurulur. Bakınız fiyatlar böyle. Mesela burada bara geldiniz. İçine bakın. Çok iyi. Burası marketmiş eskiden. Bu yoldaki koyunların falan tüyleri hep burada satılırmış. Şimdi de böyle ikinci el eşyalar satılıyor. Antika. İçeriye bakın, yapı hala ayakta. Aa, kuş. Pazar yeni kuruluyor. Ve burası da National Trust koruması altında. Biraz da mağaza gezelim.
No, average. As for a sandwich is all right.
Çok güzel kokuyor.
Ben anlamadım ama bardakla veriyorlarmış şarabı.
Aa, şarabı direkt şişeyle satıyorlar gibi gözüküyor.
Okey geldi.
Bu köyde bir saatimiz vardı. Biz bir saatte çok rahat her yeri gezdik. İçlerine kadar gidip fotoğraflar bile çekildik. O kadar küçük bir yer. Hatta 3 tur falan attık High Street'te. Şimdi tea cafe, tea room gibi bir yere oturduk ve <laughs> beyaz şarap içiyoruz. İçimiz ısınsın dedik. Cheers size.
The road just about here, you'll see the public footpath signs on either side, because these are ancient paths. I was chatting to a guy in Chipping Campden there, and it goes to the right over there. Do you see? Yep. So I was chatting to a gentleman in Chipping Campden just now, and he said he did the Cotswold Way 25 years ago. Amazing, the whole of the Cotswold Way, not in one go, but over a period of days. And so he went from Chipping Campden all the way down to Bath Abbey is actually where the conclusion is of the Cotswold Way, 102 miles later. He said it was a lovely path. I agreed with him. And
Snow Hill'e geldik. Çok küçük bir köy burası.
Bir tane şurada telefon kulübeleri var. Bu church'leri. Bu da köyün pub'ı. Başka hiçbir şey yok. Gerisi ev. Ve dedi ki tur rehberimiz tüm evlerin içerisinde yaşayan insanlar var. Hani ona göre church'e de girin dedi. Girdiğinizde arkanızdan kapıyı kapayın mutlaka dedi. Böyle bir kuralları varmış. Şu telefon kulübesinin olduğu yerde meşhur fotoğraf çekilen yermiş. Ve grup arkadaşımız.
An afternoon maybe, or 2 days or so.
İmzaladım defteri. Ve church'teyim şu anda.
Oh, well done.
Oh my god.
Yeah. Yeah, just
Kiliseden çıkışımı çekmem, girişimi değil. Çünkü giremedik biz. Rehberimiz buralı olduğu için o açtı kapıyı.
there are
Önce içini gördünüz, <laughs> şimdi dışını. Çok tatlı bir köy burası. Bayıldım. Şu evlere bakar mısınız? Şunlar ne? Şunlar muhteşem ve şuradaki oturan couple'ın fotoğrafını çektim. Umarım beğenmişlerdir. Bilmiyorum ama çok güzel bir yer. Hayran kaldım. Hayran. Arkadaşlar, bu nasıl bir köy? Route'umuzda gizli yer olarak yazıyordu. Yani ismi yazmıyordu. Tur rehberimizin yaşadığı yermiş burası.
this is a lovely view
Muhteşem. Bak hala anlatıyor burada. Ben bu köye aşık oldum. Aşık oldum.
particular angle as well.
Beautiful.
But it actually displaced him from his own house in a way. Collections of penny farthings and everything. But it's a lovely classic Cotswold view there with this house with the limestone roof, unusual chimney.
Şu evlerin güzelliğine bakın ya. Çıldıracağım.
Well, the rainwater travels over here, so it might leave a semi-deposit.
Bu arada Cotswold'daki evlerin hiçbirinin numarası yok dedi. Şurada bir tane var ama hepsinin ismi var.
Up here,
Neden ismi var diye sordum. Çünkü burada numaralar kullanılmıyor dedi. Onun evi bunun evi. Çünkü sürekli yeni evler yapılıyor ve hani numaralar değişiyor. Bununla insanlar uğraşmak istemediği için isimleri şey yapıyorlar dedi. Ve İsimlerinden de insanlar biliyormuş bu evleri. Turumuzun bakayım Dovers Hill'e gittik. İlk önce Chipping Campden'a gittik. Snowshill'e gittik. Gizli yerimiz. Stow on the Wold'dayız şu anda. Burası bizim öğle yemeği aramızın da olduğu yer. 1 saat 10 dakikamız var ve bizim şu an 17 dakikamız gitti bile. Yüksek ihtimalle sadece yemek yiyip şu çok meşhur yeri görüp tura devam edeceğiz gibi gözüküyor. Bir turladık zaten nerede yiyeceğimize bakarken. Bayağı büyük bir yer yani buraya 1 saat 10 dakika asla yetmez, asla. Ben şu an şeyi bile unuttum. Nerede indiğimizi bile unuttum. Çok sıkışmıştım bir önceki köyde. Çok çok köydü yani. Public tuvalet falan da olmadığı için çok sıkışmıştım. <coughs> Yemek yiyebileceğimiz yerde tuvalete girelim dedik. Ve anca yemek yiyebileceğimiz mekan baktık boş yeri var mı, masası var mı falan filan derken buraya kaldık. Tur rehberimizin önerdiği yerlerden biri bu arada. Hani buraya kaldık dediğim kötü bir yer değil. Lavabo ihtiyacımızı da giderdik. King's Arms'tayız şu anda. Güzel ama hani yemekten sonra zamanımızın kalacağını çok düşünmüyorum gezmek için. Dediğim gibi şu St. Edward's Church en meşhur yeri. Bir oraya gideriz diye düşünüyorum. Orayı çekeriz. Sonrası devam tura. Burası biraz kısa olacak. Bu beni bir tık üzdü. Yapacak bir şey yok. Bu yolu bulurken de size video çekip buraları göstermeye çalışacağım. Orada da anlatırım biraz buranın nasıl bir köy olduğunu. Az zamanımız olduğu için şu meşhur kapıya geldik ilk önce.
Olsak ya. Yok dönersek yetişemeyiz.
10 dakikamız var şu anda.
Hı hı.
Gift shop, gift shop.
Ama yazması gerekmiyor mu?
Evet, bir yerde yazması gerek. Haritan çekiyorsa gift shop yazsana oraya.
Aa, çıkar mı öyle?
Çıkar. Hı hı.
Hemen.
Zamanımız olmadığı için size köyü böyle gösteriyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Hem tur atmış olalım hem de önümüze düşene bakalım.
Düşerse şey yaparız. Tamam.
Zaten 18 dakikamız var. Tur atmamız anca.
Peki benim gerizekalılığım?
Estağfurullah.
Yo, bayağı gerizekalılık çünkü Rodis bilmem ne dediğim az önce çıktığımız yer ya.
Aa evet. Doğru.
Abi böyle bir şey olabilir mi?
Oradan ben de çıktım. Benim de aklıma <laughs> gelmedi.
Burası neymiş?
Şimdi bu sağdan geldik. İleriki sağdan.
Kart ve gift gel.
Var mı?
Gift diyor.
Koş.
Gift anlayışını bilmiyorum ama.
Sağda magnet var ama magnet almak istemiyorsun değil mi artık?
Bakayım. Cotswolds'u almayacağım da. Hayır.
Ha, Stow on the Wold şunlar var bak. Eğer istiyorsan. İstiyor isen.
Ya ablam onu izlememiştir onu.
Bence çok da başka bir şey yok burada.
Ben kül tablası ve çakmak bakıyorum sadece şu an.
Ya burası postane aslında. O yüzden hani kart.
Kül tablası da mı olmaz?
Aa.
Hani çakmak okey de.
İkisi de olmaz bir tane. Burası tatlı bir mekan. Şöyle bir foto çektim. Postumda kullanırım.
And this one, across the four games, they didn't score one try.
Burada ne var?
Özel tasarım bir şeyleri var burada.
Tamam. Burası da öyle bir yer.
Aynen.
Bence şöyle şey o çizelim.
Lamps.
Lamb's Wold diye bir yer var karşımızda.
Buradan bir şey değil.
Oradan bir şey çıkmaz.
Buradan da çıkmış kıyafetçi.
Buradan da çıkmaz.
Abla komple çorapçı acaba.
Bu ne? Night safe yazıyor. Çok merak ettim. Açılmıyor. Vallahi açılmıyor. Geceleri ne safe oluyor?
Ben kapıyı zorlamam gibi.
<laughs> Geceleri ne safe oluyor acaba?
Yani bilemiyorum artık.
Ha, biz oradan geçmiştik. Oradaki hediyelikçilerde hiçbir şey yoktu.
Aynen. Hediyelik değil gibi çiçekçi miçekçi vardı orada.
Çiçekçi falan vardı, doğru. Orası Pets.
Farmasi bile var.
Şu tarafı da çok dolaşmadık ya. O tarafa mı gitsek?
Olur, girelim oraya.
Yavaş, arabalara dikkat. Vallahi yani zaman darlığından o kadar saçma şeyler <laughs> çektim ki bir şeyler çıkar bu köyle ilgili diye düşünüyorum.
Ya her türlü çıkartırsın.
Neyse, güneşimiz var. Hava güzel. Güneş olunca ısınıyoruz. Burası market dedi ya, eğer marketlik bir şeye ihtiyacınız olursa diye. Burası kafe. İşte bu köylerin de sıkıntısı hediyelik bir şey. Bak, kadın Türk müydü?
Ya hediyelik hiçbir şey diyeceğim.
Geri döndü baktı.
Hediyelik hiçbir şeyleri yok ama.
Hediyelik hiçbir şey yok.
Magnet dışında bir şey bilmiyorlar yani.
Hiçbir şeyleri yok. Aynen. Magnetler de çok salak saçma.
Abi
Tamam, yünle meşhur buralar da.
koyunu da koyma yani.
Yani magnet koyun. Bizim orada koyun çok. Ben sana vereyim, göndereyim.
Heh.
<laughs>
Zaten ablam olunca diyecek bu ne la, koyun mu getir?
Aynen, oradan bana koyun mu getirdin?
Yapacak bir şey yok diyeceğim. Bir bu vardı.
Getire getire koyun mu getirdin?
Gel gel boş ver, ben pes ettim.
Şöyle dönmemiz gerekmiyor mu? Oradan mı gideceğiz? Gidelim.
Pes ettim ben artık. Şurası işte.
Ha tamam, süper.
You can, it's like, let me just back up a little bit here. Yeah, I can give this guy a bit more room.
Öğle yemeği yemekten kaçırdığımız ve görmediğimiz bir yeri gösteriyor şu an tur rehberimiz. Sağ olsun.
Yeah, I've got a long list of famous people in the Cotswolds. So do you live in London, Ege?
Yeah.
Okay, so a woman, Prue Leith.
Uh-huh.
Prue Leith. Okay, P-R-U.
I'm gonna <laughs> check.
Okay. Prue Leith, P-R-U. She lives in Moreton-in-Marsh.
Hı hı.
She's on the Cook Show, English Great British Bake Off.
Hı hı. Hı hı.
Yeah. And I saw her the other day.
Oh.
Yeah, she's got bright red glasses, if you know what I mean. <laughs> And she's 85, actually.
<laughs>
So, yeah, she...
Really?
Oh, more traffic, yeah. Yeah. There's a lovely view coming up on the left. Okay.
Hı hı.
So we are in the highest tower.
Bless you.
That's Prue Leith. You've got Prue Leith, yeah.
Uh-huh.
Uh-huh. Okay, this is the lovely view here from there it is there. You see how high up?
Yeah.
Here we are. This is you did the back ends of Chipping Campden, but this is the back ends of Stow on the Wold. This is behind the houses that would have extended from the High Street or the Market Square in this case. So we're going to go down a narrow road now, and we will emerge, and the porch house will be on our right. So there are some people standing outside the back of the porch house, yeah. So this is this coaching inn, yeah. So, and people have their lunch here, they're talking over the wall.
Uh-huh.
This is the porch house, do you see?
Oh.
So the front of it is quite nice. So we'll just go past, yeah.
Yeah.
So you'll see the front of it.
Thank you.
No, no, you're welcome. That's my job. Porch house.
Çeksene fotoğrafını Nesrin.
Neyi?
Perch House'un şuranın.
There, the porch house over there.
Ne ki o?
England's oldest inn.
Çok meşhur. En eski pub'mış burası İngiltere'de.
In that pub, they have some witches' rings as well.
Wow.
You know, this is to stop witches entering the dwelling. That's what they were for. Basically, it's a groove, a circular groove in the limestone around a fireplace, on one of the lintels of the fireplace. I remember having lunch there with my daughter, and I said, excuse me, to the barmaid who was from Adelaide, Australia, and I said, can you show me the witch's rings?
Hmm.
And she said, oh, yeah, they're through here, sir. So she took me through to the dining room on the right, where that lady is has a mop or something there going on a brush of some kind. She showed me, I could see these rings there. And, oh, people are dressed up. What's going on?
Yeah.
Look. Wedding. Must be a wedding.
Should be wedding, yeah.
Friday is the new Saturday.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Şurası meşhur Swan Hotel. Hemen aldık şeyleri, taktikleri tur hocamızdan.
Normally it's a bit further into the
Tur hocamız yalnız. <laughs> Fotoğraflarımızı çekeceğiz. Burada 30 dakikamız var. Bibury'de 30 dakikamız var. İnanılmaz.
there you're going to go over the and then you'll go over that rat aisle over there.
Geliyor arkadan bak, anlatıyor.
Okay. Okay.
<laughs>
Filming me?
Yeah.
I'll breathe in then. Okay. Yeah.
I'm gonna share you on my YouTube channel.
Oh no!
<laughs> I'm an influencer, by the way.
Oh my God! Have you got a YouTube channel? Oh, what's that?
I'm an influencer.
Are you? Are you? Oh, now you tell me.
Yeah. <laughs>
Okay. I'll have to take your picture then.
Yeah, <laughs> thank you.
Well, maybe you want to sit here for me. This is a great spot for you to take.
Quite clear.
Yeah, it's very clear. It's limestone stream here.
Oh my God.
And the water level is quite low, you can tell that. But you do see trout in the river.
Uh-huh.
I'm looking carefully.
So the river Colne, is it?
Bir gece burada kalmamız yok mu Nesrin?
Olur, neden olmasın, manifestleyelim.
<laughs> Yok diyeceksin diye çok korktum.
Sence ben ona yok mu?
<laughs> Canımsın ya. Gelirken bir uyumuşuz. Öğle yemeğinin üstüne. Çok güzel geldi. Baktım tur rehberi aa Ege uyukluyor <laughs> diyor. Yine bana bir şey çek et dedi. O kadar çok ünlü yaşıyormuş ki buralarda, sana anlatamam.
Bir ara bir David Beckham duydum galiba ben.
David Beckham'lar var. Kate Moss var. Bayağı Amerikalı ve fotoğraflardan bildiğimiz, simasını bildiğimiz çok fazla ünlü var. Ay şu uzaktaki eve bak, şuradakine. O tarafa doğru yürüyemiyoruz galiba, değil mi? Şuradaki evler çok güzel. Onlara doğru bir çok minik yürüyoruz. Onları çekip döneceğiz. Bence şu çocukları geçebiliriz.
Milletin videosunda çıkıyor şu an.
Farkındayım da onları geçip hızlı olmak istedim. Ama
Bayağı aile üyesi gibi çıktın.
<laughs> aynen aynen.
Öndeydin sen, ben arkadaydım, sen bayağı aileden.
Ben kadının tam arkasındaydım var ya. Neyse, yapacak bir şey yok. İyi ki cuma gelmişiz. Ben yine kalabalık olacağını düşünüyordum bu arada buraların. Hiç değilmiş. Bu beni mutlu etti biraz. Rahattık yani.
Kalabalık olunca şey olmuyor ya, insan tadını çıkaramıyor.
İnsan beklemedik fotoğraf video çekmek için. Aynen öyle. Bayıldım. Ve böyle yukarıya doğru çıkıyorlar.
Resmen sıra var evin önünde ya.
Evet.
Sıra var.
Evet, çok tuhaf. Buranın balıkları meşhur olduğu için şimdi balıkları bakmaya gidiyoruz.
So here, normally, yeah, there they are.
Haha.
See, there's fish here, maybe about 150 fish, rainbow trout milling around here.
Ah, yeah.
Yeah, in these clear waters, yeah.
Wow.
It is a trout farm.
Nice.
And if you scattered bread there, I haven't got any food for them, but then the surface becomes like boiling water, because it's so many fish.
Hı.
Yeah. Although it's not sunny at this part of the but there's lots and lots of trout here.
Burası özel olarak balık yetiştirdikleri yermiş. O yüzden bu suyun, aynen bu suyun ısısını falan kendileri ayarlıyor.
Tam alabalık deresine benziyor zaten.
Şuradaki baloncuklar o yüzden çıkıyor.
Okay.
Son köyümüzden herkese merhaba. Çok bir şey çekemedim burayla ilgili şimdiye kadar. Çünkü deli gibi yağmur yağıyordu. O yüzden daha yeni çekebiliyorum. Şimdi zoom yapmaya çalışıp şurayı göstereceğim ama şu an yapamıyorum. Bilmiyorum neden. Neyse. Birazdan biraz yürüyeceğiz. Oraları göstereceğim size. Yani buraya neden bir saat vakit ayırdılar diye düşünürken şu meydana çıkınca hak verdik. Çok güzel. Ve yağmur sonrası ilk anlar mis gibi kokuyor. Mis. Kesin gelin buralara.
Güzel.
Ay, dibimde muhteşem ev varmış. Arkadaşım solunu çek solunu derken bakınız. Yaşayan, huzurla yaşayan insanlar var ve camlarından gördükleri manzara şurası. Çok iyi değil mi? Ve şurada kahve değil çay içtik. Bakery on the Water. Ve onların bir tatlısını yedik. Cevizli tarttı. Çok da lezzetliydi. Tavsiyemdir.
Oh, that's nice. Şuraya mı girmemiştik yağmurdan ya?
Hı hı.
Gidelim mi?
Hadi gel.
2 dakika.
6 galiba. Ve hani inip gezmediğimiz en az 4 köy daha falan var. Düşün. Şimdi arabamızın olduğu yere doğru gidiyoruz. Dönüş yolu artık. Son bir yerde daha fotoğraf çektik. Minik videolar çektim. Koyabilirsem koyarım. Şu anki görüntünün sağına soluna bir yerlere. Tekrar bu kamerayla çekemedim çünkü vaktimiz yoktu. Tekrar buraya böyle 2-3 güne yaymalı. Sevilen köylerde kalmalı. Tekrar gelinecek. Ama şu an bu videoyu hele ki buraya kadar izlediysen sen de kesinlikle gelmelisin demektir.
Araba nerede?
Bakıyormuşuz adam gitmiş.
Şurada, şurada kapı açık.
Hi, welcome back. Relax, relax.
Hey ya.
<laughs>
Yeah.
You want to drive? You can drive if you want.
<laughs> No, I can't drive. <laughs>
Vallahi yolları düz olsa ben kullanırım da. Yolları ters.
So sorry.
Not at all, not at all.
Biz mi kalmışız bir tek?
Haha.